Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size fıstık sarması yapacağım. Şerbetli bir tatlı, yalancı fıstık sarması olacak. Rengini ıspanaktan vereceğim. Bir su bardağı kadar ıspanak kullanacağım. Tabii ki içine 2 yemek kaşığı da fıstık kullanacağım. Ama önce şerbetini hazırlıyorum. 2,5 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı su var. Ve şöyle kalın bir dilim de limon atacağım içine. Şerbetimi ocağıma alacağım. Kaynatacağım. 10 dakika sonunda kapatacağım. Şerbeti soğumaya bırakacağım. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Şimdi bunu ocağıma alıyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Evet, şerbetim olurken hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bir su bardağı ıspanağım var. Ben dondurucuya böyle küçük küçük doğramıştım kekler, kurabiyeler için. Onu kullanacağım bugün. Hiç haşlamıyorum ıspanağımı. Bir su bardağı ıspanağımı koyuyorum. Evet, üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ve blenderla iyice pürüzsüz olana kadar geçiyorum. Evet, blenderla geçtim. Gördüğünüz gibi şu rengi aldı. Pürüzsüz, küçük parçalar kalmayacak derecede. Şimdi bunu yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine yumurtamı kırıyorum. Oda ısısına gelmiş tereyağımı 125 gram koyuyorum. Pudra şekerimi, bir çay bardağı çekilmiş fındık veya ceviz veya ikisini de karıştırabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız onu ekliyorum. Bir çay bardağı irmiğimi ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı fıstığımı ekliyorum.
Hepsini güzelce yoğuruyorum. Evet, güzelce yağımı da iyice yumuşattım elimle. Şimdi ununu ekleyeceğim. Şöyle buraya alayım. Üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekliyorum. Güzelce yavaş yavaş yoğuruyorum. Evet, hamurumu toparladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Zaten şimdiden bile görüntüsü aynı fıstık gibi. Fıstıklı sarma gibi. Şerbetimizi de altını kapattım. Soğumaya bıraktım. Şimdi şekil vereceğiz. Şöyle elime mandalina büyüklüğünde bezelere ayıracağım ve uzun şeritler halinde şöyle aynı fıstıklı sarma görüntüsünde olacak ve burada yağlamış olduğum borcamıma veya herhangi bir fırın kabına koyacağız. Daha önce irmikli kesme tatlısı yapmıştım. Çok izlendi, çok denendi. Güzel yorumlar aldım. Umarım bunu da dener, beğenirsiniz. Böyle borcam büyüklüğünde yapacağım. Hepsini sıra sıra dizip keseceğiz sonra. Elimde alıyorum. Sonra tezgahımda uzatıyorum. Ayrılan yerler olursa şöyle elimle toparlıyorum.
Evet, bütün hamurumu şeklini verdim. Şöyle ben iki borcamda kullandım. Bu borcama sığmadı. O yüzden bir kısmını bunu aldım. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişireceğim. Yine süre vermeyeceğim. Herkesin fırının pişirme süresi farklı. Zaten üzerleri böyle hafif pembeleşecek. Yaklaşık 20-25 dakika diyelim ama siz yine kontrollü olun. Herkesin fırının farklı pişiriyor. Hemen fırına yolluyorum. Evet, tatlım fırından çıktı. Benim fırınıma göre 30 dakikada pişti. Gördüğünüz gibi üzerleri birazcık kızardı. Şerbetim soğuktu, tatlım sıcaktı. 3 dakika kadar beklettim. Şimdi soğumuş olan şerbetimi tatlımın üstüne döküyorum. Yavaş yavaş dökeceğim. Çektikçe tekrar dökeceğim. Üzerini bir kapak veya bir tepsi kapatarak çektikçe tekrar dökeceğim. Evet, tatlım şerbetini çekti, dinlendi. Servis tabağına aldım. Şöyle yakından görün. Gerçekten fıstıklı sarma gibi duruyor. Hafif sadece üzerini az daha pişirebilirsiniz. Üzeri kahverengileşmeden alabilirsiniz. Bir kürdan testiyle içi piştiyse o şekilde alabilirsiniz. Şimdi hemen içini de göstermek istiyorum size. Şöyle şerbetini gayet güzel çekmiş. Hemen şöyle zaten kıyır kıyır içinde tereyağı olduğu için bir çatal alıyorum. Evet, çok pratik, kolay bir tarif oldu. Siz de yapabilirsiniz. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.